Merhaba sevgili dostlar, ben astrolog Sibel Tahtakıran. Astrolojinin rehberliğinde yepyeni bir aya birlikte adım atıyoruz. Ağustos ayı hem bireysel hem de kolektif düzeyde güçlü gökyüzü olaylarına sahne olacak. Geri hareketler, dolunaylar, yeni aylar derken hayatımızda pek çok konunun aslında yön değiştirdiğini fark edeceğiz. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın, arkanıza şöyle bir yaslanın. Çünkü bu videoda burcunuza özel detaylı Ağustos yorumlarını konuşacağız. Sizin nelerin beklediğini, hangi alanlarda desteklenip nerelerde dikkatli olmanız gerektiğini hep birlikte keşfediyor olacağız. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hadi hemen başlayalım. Sevgili Terazi Burcu, Ağustos iki bin yirmi beş e, bu ay gökyüzü oldukça nadir, güçlü bir gezegensel hizalanmaya sahne oluyor. Şimdi dört dış gezegen yani Plüto, Uranüs, Neptün ve Satürn aynı anda tam dereceyle birbirlerine uyum içinde çalışıyor olacaklar. Bu yalnızca bireysel değil tabii ki toplumsal, teknolojik, küresel düzeyde de önemli dönüşümler getirecek. Büyük fırsatlar zamanı arkadaşlar. Özellikle sizin için bu dört dış gezegenin hava, ateş elementlerinde oluşu çok büyük avantaj zaten. Plüto ve Uranüs hava burçları olan Kova ve İkizler'de, Neptün ve Satürn de ateş burcu olan Koç'ta zaten. Siz de üçüncü hava burcu olduğunuz için işte bu uyumdan maksimum derecede faydalanabilirsiniz aslında. Bu büyük hizalanmanın merkezindeki Uranüs kısa süre önce İkizler Burcu'na geçerek, yani sizin dokuzuncu evinize işte yüksek öğrenim, uluslararası işler, yayıncılık, yurt dışı bağlantılarınız, kişisel inanç sistemleri alanına şöyle bir yerleşti. yedi yıl burada kalacak ve Uranüs burada devrimsel fikirler, ani kararlar, teknolojik atılımlar getirerek hayatınızın bu alanında yepyeni kapılar açabilir bir defa. Örneğin birçoğunuz aniden yurt dışına taşınabilirsiniz. Yüksek lisans yapmak isteyebilirsiniz ya da online bir eğitim, iş kurmak isteyebilirsiniz. Bazılarınız beklenmedik şekilde bir öğretmenlik, danışmanlık ya da dijital içerik üretimine, kariyerine yönelmek isteyebilir. Ayın ilk üç haftasına Güneş yirmi iki Ağustos'a kadar bir defa Aslan Burcu'nda olacak. Yani nerede olacak? Sizin on birinci evinizde yer olacak. Bu da arkadaşlıklar, sosyal gruplar, organizasyonlar, işte e, uzun vadeli hedeflerinize odaklanma zamanı olacak ve bu alanlarda fark edilmek, projelere liderlik etmek veya ekip çalışmalarında parlamak çok mümkün. Merkür yirmi altı Haziran'dan bu yana bu alanlarda zaten hareket ediyor. Ancak on yedi Temmuz ve on Ağustos arasında retro konumda olacak. Bu süreç böyle bazı arkadaşlıkları sorgulayabilir. Eski dostluklarla yeniden bir irtibata geçebilirsiniz. Bu retro dönemi aynı zamanda geçmişte böyle yarım kalan bir grup projesini yeniden gündeme almak için de gerçekten ideal olabilir.
otuz Temmuz'la yirmi beş Ağustos tarihleri arasında ilişkiler ve keyif gezegeni Venüs bu sefer Yengeç Burcu'na, yani tam sizin onuncu evinizde hareket ediyor olacak. Bu kariyerinizde gerçekten parlamak, toplumsal prestij kazanmak, iş yerinde beğenilmek, güzel projeleri böyle adınızı duyurmak için harika bir dönem bir defa. Özellikle de Venüs burada Yengeç'te zaten yücelen Jüpiter'le birlikte çalıştığı için bu etkiler iyice de güçleniyor olacak. Jüpiter Haziran iki bin yirmi beşten Haziran iki bin yirmi altıya kadar sizin kariyer evinizden geçerken sizi başarıya, şansa ve görünür olmaya itiyor olacak. Bu ay kariyerinizde önemli bir yükseliş, ödül, tanınma ya da büyük fırsatlar gündeme gelebilir. Yine sanatla uğraşıyorsanız eserleriniz geniş kitlelere ulaşabilir. altı Ağustos'tan itibaren Mars burcunuza, yani birinci evinize giriyor ve yirmi bir Eylül'e kadar da burada kalıyor olacak. Bu fiziksel enerjinizin aslında daha bir arttığı, daha bir cesur olduğunuz, girişimci olduğunuz ve kararlı olduğunuz bir dönem olacak. Yeni projelere başlamak, adım atmak, kendinizi göstermek için gerçekten çok ideal. Özellikle de Uranüs'ün dokuzuncu evdeki böyle ani değişim enerjisiyle birlikte düşündüğünüz bir eğitim, seyahat, yayıncılık ya da ticaret girişimi işte bu Mars sayesindeki kararlılıkla hayata geçirebilirsiniz sevgili teraziler. Güneş yirmi iki Ağustos'ta Başak Burcu'na geçerek sizin on ikinci evinizde ilerliyor olacak. Bu dönem biraz daha böyle içe dönme, plan yapma, geri planda çalışma zamanı olabilir. Mars sizi dış dünyaya yönlendirirken Güneş ve Merkür'ün işte bu evdeki etkisi sizi daha biraz daha stratejik ve hazırlıklı olmaya çağırabilir. Yeni projelerin temeline ve bu dönemde atma, yeni projelerin e, temellerini bu dönemde atmak, perde arkasına belki çalışmak çok akıllıca olacak bir dönem. Özellikle eğitim veya ticaret gibi büyük planlar yapanlar için bu dönem hazırlık ve araştırma süreci olabilir. Son olarak Uranüs'ün tabii ki dokuzuncu evinizde başlattığı devrim niteliğindeki etkiler Plüton'un beşinci evden, yani yaratıcılık, aşk, çocuklar evinizden ve Neptün'le Satürn ise yedinci evden, yani ilişkiler, ortaklıklar alanından yaptığı uyumlu açılarla çok destekleniyor. Plüto yaratıcılığınızı desteklerken aşk hayatınıza biraz tutku da katabilir tabii ki. Neptün ve Satürn ise size gerçekçi ve aynı zamanda vizyoner ortaklıklar da sunabilir. Bu bir evlilik, bir iş ortaklığı ya da önemli bir kontrat olabilir. Özellikle dokuzuncu ev temalarıyla birlikte düşündüğünüzde bu ortaklıklar yurt dışı bağlantılı ya da akademik yayıncılık sektörüyle ilişkili olabilir. Kısacası sevgili teraziler, bu ay sizler için hem kariyer, hem sosyal hayat, hem de eğitim ve seyahat, hem de ilişkiler açısından devrimsel bir potansiyel barındırıyor. Kökten değişimlere hazır olun diyorum. Evren sizi cesaretlendirmek, ışığınızı büyütmek ve dünyaya açmak için güçlü bir enerji sunuyor sevgili teraziler. Tekrar bir başka videoda görüşmek